Uyuşturucu baronlarıyla.
Vatandaş peki eskisi gibi iktidarın söylemlerine koşulsuz şartsız inanıyor mu sizce?
Ben çıktığım sahada gördüğüm tablo açık ve net. Haklısın sayın vekilim. Doğru söylüyorsun sayın vekilim. Yani ben Balıkesir'in yani şu son on gün içerisinde hı hı. girmediğim sokağa kalmadı diyebilirim. Esnaftır, kahvedir, sanayidir. İşte her yerde tek tek gidiyorum. Vatandaşlarımızın gönlümüz açık bir şekilde sesleniyoruz, çağrıda bulunuyoruz. Anlatıyorum. Ne oldu, neler oldu? Ee, çoğu kahvede alkış alkış. E şimdi diyorum size görev düştü. Bugüne kadar AK Parti'ye oy vermiş olabilirsiniz. Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vermiş olabilirsiniz. Diğer Büyük Birlik Partisi'ne, Vatan Partisi'ne, bugün iktidarınla beraber siyaset yapmış olan partilere oy vermiş olabilirsiniz. Hiç kimse memleket kötü olsun diye oy vermiyor.
Hı hı.
Kimse kötü olsun, vay işte memleket fena olsun, işte daha çok fakirleşelim, bu ülke batsın, iflas etsin, terör örgütleri bu ülkenin içerisine cirit atsın diye vermiyor oyunu. on milyon Suriyeci bu ülkeye girsin, işgal etsin, biz sığınmacı durumuna düşürelim. Uyuşturucu baronları sokaklarda kol gezsin. Çocuklar artık uyuşturucu tehlikesiyle mücadele etmek zorunda bırakan, aileleri çaresiz halde bırakan bir iktidar olsun diye oy vermedi. Herkes güzel olsun, iyi olsun, daha refah olalım. Bu ülkemiz özgür olsun, dünyayla rekabet edebilsin. Güzel şeyler hayal ederek oy verildi ama hayal ettiklerimizin çok uzağındayız sevgili Balıkesirli hemşerilerim. Kuvayi Milliye kentine yakışmıyor. Bunlara göz yummak, bu anlayışa teslim olmak bize yakışmıyor. Biz vatanseverler olarak bu kentte gerçekten ülkemizin geleceğiyle kaygı duyan Balıkesirlileriz. Ben de sizleri temsilen Ankara'ya gidiyorum ve ben kentimle ve kentimdeki yaşayan vatandaşlarımla gurur duyuyorum. Buradan işte Genel Başkanımız daha bugün çağrı yaptı.
Hı hı.
P K K terör örgütüyle kim işbirliği yapıyor? Gel Tayyip Erdoğan, geç karşıma otur. Hep birlikte konuşalım. Yani yüreğin yiyorsa gel. Açık ve net bir çağrıda bulun.
Sayın, Sayın Erdoğan'ın yanıtı da şey oldu. Sen reklam yapmak istiyorsun, prim yapmak istiyorsun.
E buyursun gelsin, reklama engel olsun. Yani Cumhurbaşkanı sanırım söyleyecek iki kelam lafı vardır. Çıkıp e, söyleyebilir. Sayın Cumhurbaşkanı, yani Genel Başkanımızın bu teklifini reklama gerek yok. İki tane aday var şu anda. On tane aday yok.
Hı hı.
İki aday çıkıp karşılıklı bir şekilde mertçe yaptıklarını, yapacaklarını, yapamadıklarını, neden ne içinlerini beraber konuşarak toplumun karşısına çıkabilirler. Korkacak bir şey yok. Bugün vatandaşlarımızdan bir şeyleri görmesini istiyoruz. Bugün oynanan bir tiyatro var. Oynanan bir hayal dünyası var. Bu hayal dünyası ve algı bombardımanıyla sizlerin ne yazık ki gerçek vatanseverlerin duygularıyla, milli duygularıyla oynuyorlar. Sizlere buradan açık bir çağrıda bulunuyorum. Bu yapılanlara bir adım geriye çıkıp ne oldu, dünden bugüne ne oldu, nereye gidiyoruz? Dün dündür, bugün bugün olmaz. Siyasetçi yaptıklarının bedelini hayatı boyunca öder. Siyasetçi bir kere hata yaparsa tüm Türkiye kaybeder. O yüzden hata yapamaz, yapmamalı. O yapılan hatalar sonucunda yitirdiğimiz onlarca hatta binlerce canımız var. İşte FETÖ kumpasıyla kozmik odaya girildiğinde yüzlerce istihbarat teşkilatı mensubu askerlerimiz, MİT görevlilerimiz katledildi. Bunların listeleri Ne yazık ki. Yazık değil mi bu canlara? Şehit oldu. Yüzlerce, çoğunun ismini bile duymadığımız, bilmediğimiz insanlar. E bu sürecin devamında, çözüm sürecinde sokaklarımız işgal edildi, sessiz kalındı. Orada yitirdiğimiz canlara yazık değil mi? Onların anaları ana değil mi? Bu ülkeye yapılanlar, zulüm, bu yaşatılan, dökülen kanların vebali hesabı hiç sorulmayacak mı? Dün dündü, bugün bugün o kadar mı? Nerede bu vatanseverler? İşte herkesi sandığa çağırıyoruz. Bunları hatırlayın arkadaşlar. Ülkemize yapılanları, yaşatılanları hatırlayın. Andımızdan bahsettim. Bugün andımızı okumak hala yasak. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Biz böyle büyüdük. Vatan bir sevincimizi, vatanseverliğimizi ilkokuldan itibaren alarak büyüdük. Hala daha yasak ki şu T C tabelalarının yeniden yerine koyulması için verdiğimiz en az Balıkesir'de on tane önerge var. Bugün hepimizin elimizi vicdanımıza koyarak neler olduğunu, siyasetin ötesinde benim çağrım artık. Bu ülkenin içinde bulunduğu durumu doğru analiz etmemiz lazım. Doğru anlamamız lazım ve buna göre de sağlıklı bir karar vermemiz lazım. O yüzden çağrımız zaten bu. Hı hı. Vatanını seven sandığa gelsin.